Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Ya bu da sallamak istedik.
Sallanıyor musunuz?
Ne?
Anne hayatta ama.
Ayakta sallanıyorsunuz.
Ben düşüyorum. Bak. Yapıyorum.
Ben hayatta sallanıyorum.
Yanına otur.
Ama düşmeyin sakın. Dikkat edin.
Hoş. Bak.
Şşt şşt.
Anne resmimize bakayım. Resmimize bakalım.
Ama resim çekmiyorum ki.
Çek. Çek.
Video çekiyorum.
Ha çek ne olur. Çek resmimizi. Adım Mina.
Hay benim adım Mina.
Ay benim adım Mina.
Hay benim adım Mina.
Ay benim adım Mina.
Şşt şşt şşt.
Benim adım Mina.
Ay ama onun adı Mina'ymış.
Şakacık. Bak diyorum.
Hadi uyuyun.
Benim adım Mina.
Minacığım yeleğini çıkar. Hadi kalk bir yeleğini çıkar.
Bak benim de dediğim var.
Ne?
Bu çıkarmayacağım tabii.
Hadi yeleğini çıkar Mina.
Ben her günde ters yöne. Her günde ters yöne. Şu pompacık nerede lan? <laughs>
Şu tam basit. Şu tam basit diye yatıyor yeleğini.
Ben çok korktum. Ben elinle.
Hadi. İyi geceler.
La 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 uyan
Hadi iyi geceler deyin. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Uyandım iyi geceler. İyi geceler yaptım.
İyi geceler Minacığım.
İyi geceler yaptım.
Ama yapma öyle.
Tamam.